Merhabalar arkadaşlar. Bugünkü yayınımızda K P S S'nin son üç ayını değerlendireceğiz. üç ayda neler yapmamız gerekiyor, nelere dikkat etmemiz gerekiyor onları sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle yayınımıza başlamadan şunu söyleyeyim arkadaşlar. Bu yayını izleyenler kanalıma abone olursa çok sevinirim. Çünkü izleyen sayısıyla abone sayısı arasındaki orantısızlık çok fazla. Abone olursanız, arkadaşlarınıza tavsiye ederseniz kanalımı sevinirim. Konumuza geçecek olursak öncelikle sınava yaklaştıkça birçok kişi stres yapmaya başlar, motivasyonu düşmeye başlar, ya olmayacak mı soruları daha çok dillendirmeye başlar. Arkadaşlar stresten uzak durmamız gerekiyor. Bunu söylemesi kolay. Evet, stresten uzak durma, stresten nasıl uzak duracağız? Yapmanız gereken şey sınavda ya olmazsayı düşünmeyin arkadaşlar. Önümüzdeki planda, programda hangi dersimiz, hangi konumuz varsa ona odaklanmanız gerekiyor. Sadece dersinizi düşünün. Sadece konu eksiğinizi düşünün. Sadece hangi dersi çalışıyorsanız onu düşünün. Daha ilerisini, daha bir sonraki ayı düşünmeyin. Ya da sınavı düşünmeyin. Sınavdan sonrasını düşünmeyin. Sadece e, bir plan yapın. Zaten yapmış olduğunuz bir plan vardır, bir programınız vardır. Bu programa uygun olarak o gün hangi dersi çalışmanız gerekiyorsa, neler yapmanız gerekiyorsa sadece ve sadece onu düşünün ki stres yapmayasınız, daha çok motiva- motivasyon kaybı yaşamayasınız. Sadece kendi önünüzde bulunan şeyi değerlendirmeniz gerekiyor. Devam edecek olursak konu eksiklerini tamamlamanın tam zamanı. Artık bu aydan sonra, yani iki ay kala konu eksiklerinde çok fazla konu eksiğimizin kalmaması gerekiyor. Zaten bildiğiniz gibi benim anlattığım şey de nedir? E, konuları bitirmek diye ya da dersin tamamını bitirmek diye bir şey yok. Sınava kadar elimizden geldiğince çok çalışmamız lazım. Durmadan çalışacağız. Tekrarlı bir şekilde çalışmaya devam etmemiz lazım. Fakat ilk etap konusu, ilk tur dediğimiz konuları artık bitirmemiz gerekiyor. Ne kadar erken bitirirsek o kadar iyi arkadaşlar. Konu eksiğini son aya, özellikle son bir aya kesinlikle bırakmamamız gerekiyor. Biz ne kadar erken bitirirsek, ister alan çalışın, ister Ö A B T çalışın, isterse sadece eğitim çalışın, fark etmeksizin konu eksiğini son aya sarkıtmamamız gerekiyor. Bu ay içinde konu eksiklerimizin hepsini bitirirsek bizim için çok daha büyük avantaj sağlar. Çıkmış soruları unutmayın diyorum arkadaşlar. Özellikle konuları bitirmiş olanlar, özgünleri çözmüş olanlar, yeterince yani belli bir seviyeye gelmiş olanlar kesinlikle çıkmış soruları artık edinmeye başlasın. Çıkmış soruları çözmeye başlasın. Çıkmış soruları çözerken normal bir soru bankasının mantığıyla çözmeyin arkadaşlar. Burada şunu görmeye çalışın. ÖSYM'nin mantığı bu. Ben bu mantığı öğrenmem gerekiyor. Bu sınavda da benzer mantıkla, benzer tarzla soru sorulur. Hem Türkçesinde hem matematiğine, hem A grubundan hem Ö A B T'sine kadar sınav dilini öğrenmeniz gerekiyor. Çıkmışları sadece soru çözüp, yani çözüyormuş gibi e, çözüp geçerseniz bu size çok fazla bir şey katmaz. Fakat bunlar geçen yılların sınavında çıktı. Bu yılda aynı ya da benzer sorular, benzer tarzda sorular çıkacak diye düşünürseniz size çok daha büyük bir avantaj sağlar. Ondan dolayı çıkmış soruları kesinlikle unutmuyoruz. Deneme diyelim arkadaşlar. Denemede ne yapacağız?
Kesinlikle deneme çözmeye başlamış olmamız lazım. Zaten senenin başından bu yana bir şekilde çözmemiz lazımdı. Ama artık deneme temposunu artırmamız gerekiyor. Yani on günde on beş günde kesin birer tane deneme çözmeye başlamış olmamız gerekiyor ki son iki ayda bu sayı haftada bir olması gerekiyor. Son ayda ise üç dört günde bir e, diye en az şekilde ilerletmemiz gerekiyor. Deneme sadece kendimizin hangi konumda olduğunu göstermez arkadaşlar. İşte ya deneme çözdüm, şu derste şu kadar yaptım, bu seviyedeyim değil arkadaşlar. Olayımız sadece bu değil. Olay aynı zamanda sınav temposuna alışma. Yani süre tutmanız lazım, hızınızı artırmanız gerekiyor ve sınav stresinizi denemelerde ne yapmamız gerekiyor arkadaşlar? Aşmamız gerekiyor. Deneme çözerken özellikle stres yaşayanlar sadece ya soru çözüyormuş gibi yapmayın. Yani masanızı ayarlayın, kendinizi ayarlayın. Sanki sınava gitmişsiniz gibi. Masanıza geçin, oturun, bir beş dakika bekleyin. Sınavın e, süresini bekleyin. Kendinizi o atmosfere hazırlayın arkadaşlar. Sonrasında da süreyi uzatmadan normal bir sınavdaymış gibi hazırlanmanız, denemeyi çözmeniz gerekiyor. Yani bunu kendinize hazırlayın ki sınavda stresten e, dolayı kaybetmeyesiniz ya da zorlanmayasınız. Yani sınav stresine e, denemeler yaparak denemeyi Ö S Y M'nin yapacağı sınava göre ayarlarsanız sınav stresinizi düşürmüş olursunuz. Tempoyu artırmamız gerekiyor arkadaşlar. Buradan kasıt nedir? Bildiğiniz gibi sınava ne kadar yaklaşırsak sürenin kıymeti o kadar artıyor. Ne kadar çok tekrar edersek sınava yakın bir zamanda e, bilginin kalıcılığı daha fazla artıyor. Ondan dolayı sınava yakın zamanda daha çok çalışmamız gerekiyor. Tabii bu daha çok çalışmaktan kasıt şu değil arkadaşlar. Hani kendinizi yorun, işte e, bitkin bir şekilde sınava girin anlamına söylemiyorum bunu. Tempoyu artırmaktan kasıt yani e, tüm konuları bitirmeniz gerekiyor. Bitirmediyseniz o konuların hepsini bitirin. Bitirdiyseniz de konuları daha hızlı bir şekilde tekrar ediyor olmanız gerekiyor. Yani gece gündüz ders çalışın anlamında tempoyu artırın değil. Ama tempolu çalışmanız gerekiyor. Daha hızlı tekrar etmeniz gerekiyor. Tüm dersleri tekrar tekrar hızlı hızlı tekrar etmeniz gerekiyor. Aynı şekilde son olarak şunu söylemem gerekiyor. Yani tüm dersleri topladınız ama bir tane derste sıkıntınız var. O dersin netlerini bir türlü artıramıyorsanız arkadaşlar o dersin kampını yapmanız lazım. Ders kampı dediğimiz şey nedir arkadaşlar? A grubunda bu bir haftaya kadar olacak bir süre. E, fakat işte eğitim olsun, genel yetenek, genel kültür olsun, Ö A B T'deki herhangi bir ders olsun. Bunlar da iki üç günlük e, süreli bir kamp yapmamız lazım. Sadece bir ders seçmemiz lazım. Sadece ve sadece o derse yoğunlaşmış bir şekilde çalışmamız lazım. Gerek konuyu en baştan en sona kadar dinlememiz lazım, çalışmamız lazım. Gerekse de bir tane soru bankasını alıp en baştan en sonuna kadar çözmemiz lazım. Ki e, yapamadığımız, bir türlü istediğimiz netlere ulaşamadığımız derslerde patlamayı yakalayabilelim. Yani bunun için de yoğun bir şekilde, yani kamp dediğim şekilde çalışmamız lazım. Günde sekiz dokuz saat tek bir derse odaklanarak çalışmamız gerekiyor arkadaşlar.
Yani bundan vazgeçmemeniz gerekiyor ki o derste de istediğimiz seviyeye gelelim. Genel olarak söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Zaten bir önceki yayının da benzerlerini söyledim. Fakat stres yapmadan konu eksiklerini tamamlayıp çıkmış sorulara yoğunlaşıp deneme temposunu ayarlayan herkes başarılı olacaktır. Süre azaldıkça stres yapmayın. Yani süre azaldıkça ya ben eksiğim, ben yapamadım ya da çok geri kaldım psikolojisine girmeyin. Çünkü önümüzde yeterli bir süre var. Yani çalıştıysanız, şimdiye kadar getirdiyseniz bundan sonra zaten o niyetler artacaktır. Yani şimdiye kadar artmadı, bundan sonra artmaz psikolojisine girmeyin arkadaşlar. Son dönemde e, bırakanlar çok olur. Rakipleriniz bırakır, elenir, havalar ısınır, işte e, farklı psikolojiyle bürünür insanlar. Rakipleriniz elenirken sizin bırakmamanız, daha e, sıkı sarılmanız gerekiyor ki istediğimiz başarıya ulaşalım. Söyleyeceklerim bunlar arkadaşlar. Hepinize başarılar dilerim. Umarım faydalı bir yayın olmuştur. İşinize yarar diye düşünüyorum. Kanalıma abone olursanız, tavsiye ederseniz sevinirim. İyi günler dilerim.